Merhaba arkadaşlar, geçen bölüm Afra kaza geçirdi ve Afra'nın kolu kırıldı. Bu kazanın yaşanacağını ve Afra'nın kolunun kırılacağını sizlere geçen analiz videomuzda söylemiştik. Ayrıca Gönül ve Afra'nın Almanya'ya geri döneceğini de sizlere söylemiştik. Afra'nın vedasından sonra ise Oğulcan bir süre Afra'nın vedasına çok üzülecek. Ayrıca Oğulcan, Afra'nın vedasından sonra bir süre başka birine aşık olmayacak. Uzun bir süre ise Oğulcan için Kardeşlerim dizisine yeni bir partner Kardeşlerim dizisine dahil olmayacak. Büyük ihtimalle Oğulcan'a aşık olacak yeni bir oyuncu 4. sezonda Kardeşlerim dizisine dahil olacak. Gönül ise Almanya'ya gitmeden önce çok sevdiği lokantasını Eren ailesine bıraktı. İleriki bölümlerde Eren ailesi lokantaya yeni eşyalar alarak lokantayı yeniden düzenlemeye başlayacaklar. Ayrıca Orhanlar lokantanın ismini de Erenler Lokantası yapacaklar. Sarp ve Ömer ise ileriki bölümlerde tekrardan kavga etmeye başlayacaklar. Ömer ve Sarp'ın kavgası büyük ihtimalle Süsen için olacak. Sarp şimdilik Süsen'e gerçek yüzünü göstermiyor. Fakat bu sezon Sarp, Süsen ve Ömer'in arasını bozmak için Kadir'in nasıl öldüğünü Ömer'e anlatacak. Bu olay %100 sezon finalinde gerçekleşecek. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.